Merhaba çocuklar. Seyhan Belediyesi Gürselpaşa Kreşi Papatyalar Sınıfı öğretmenlerinden Zehra Öğünç ben. Nasılsınız? Umarım evde sıkılmıyorsunuzdur. Annenizle, babanızla uzun uzun vakitler geçiriyorsunuz. Bugünler her zaman elimize geçmeyecek çocuklar. O yüzden annemizle, babamızla bol bol vakit geçirirken güzel güzel oyunlar oynayalım. Okulumuz açılana kadar evde mutlu, huzurlu, güzel günler geçiririz inşallah. Şimdi güzel bir parmak oyunu oynayalım sizinle. Oyunumuzun adı Örümcek Ailesi. Herkesin örümceklerine göreyim. Bakın benim örümceklerim hazır. Ellerinize, annelerinize de babalarınız, abileriniz, ablalarınız, evde büyükler kim varsa birer tane göz, güzel de bir ağızla örümceklerimizi oluşturalım önce. Hadi bakalım, örümceklerimiz hazır mı? Başlıyorum şimdi. Örümcek ailesi bir gün ormana gitmiş. Anne örümcek ağaca tırmanmış. Yağmur yağmış, onu ıslatmış. Rüzgar esmiş, onu fırlatmış. Güneş doğmuş, onu kurutmuş. Sonra baba örümcek ağaca tırmanmış. Tırmandıralım, tırmandıralım, tırmandıralım. Yağmur yağmış, onu ıslatmış. Rüzgar esmiş, onu fırlatmış. Güneş doğmuş, onu kurutmuş. Sonra sıra yavru örümceğe gelmiş. Yavrular daha hızlı çıkarsınız. Hadi bakalım. Hızlı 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 tırmanalım. Yağmur yağmış, onu ıslatmış. Rüzgar esmiş, onu fırlatmış. Güneş doğmuş, onu kurutmuş. Örümcek ailesi çok yorulmuş. Uykuya dalmış.